Merhaba arkadaşlar, Amazon Prime'ın Güç Yüzükleri dizisinin 2. sezonunun 6. bölümünün incelemesiyle karşınızdayız. Bu video aslında spoilerlı olacak ve bir nevi incelemeden çok benim kişisel deneyimlerimi içeriyor. Bunu da videonun başında belirteyim. Spoilersız olarak söyleyebileceğim tek şey, 2. sezon aynı tas aynı hamam devam ediyor. Kendini kurtarmak için diziye, filme, kitaba ufak ufak göndermeler yapıp yine de hikayenin arka açısından bakarsak bildiklerini okumaya devam ediyorlar. Her şey yüzeysel, böyle yoğurdun kaymağı şeklinde ilerlemeye devam ediyor. Bu bölümde diğer bölümlerden çok farklı değildi bu açıdan değerlendirirsek. Şimdi spoilerlı bir şekilde özellikle benim dikkatimi çeken noktalardan bahsedeceğim. Muhtemelen izlerken sizin de takılacağınız noktalar olacak bunlar. Sizin de farklı fikirleriniz varsa bunları yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Şimdiden söyleyeyim. 6. bölüm bu sezon birçok şey gördüğümüz gibi filmden, kitaptan farklı farklı göndermelerle yine karşımıza çıkıyor aslında. Bu bölümde en çok ve en bariz olarak gönderme gördüklerim bir gizli ateşten bahsediyor olması oldu Tom Bombadil'in. Bu bölümde tekrardan Tom Bombadil'e ve Istar'a dönüyoruz. Yani Istar artık muhtemelen baya baya Gandalf. Çünkü hem aralarında geçen bu gizli ateşin hizmetkarı olma muhabbetinden ki bildiğiniz gibi ilk kitapta, ilk filmde Gandalf bunu ben gizli ateşin hizmetkarıyım diye dile getiriyordu. Gizli ateşi de bilmeyenler için söyleyeyim, kendi bildiğim kadarıyla gizli ateş Eru'nun yani Uluvatar'ın yani Valar'ın da yaratıcısının, Orta Dünya'nın da yaratıcısının bu Orta Dünya'yı ve içindekileri yaratmak için kullandığı onun bir nevi yaratıcı gücünü temsil ediyor gizli ateş. Yani gizli ateş ya Valar'ın elinde bulundurduğu bir güç ya da Valar'ın ta kendisi zaten gizli ateşten geliyor. Yani burada gizli ateşin hizmetkarıyım dendiği zaman da ben aslında Valar'ın hizmetkarı, ben aslında Uluvatar'ın hizmetkarıyım. Onun bir yani kuluyum demek gibi, Allah'ın bir kuluyum demek gibi bir şey aslında bir nevi. Hani burada da gizli ateşten bahsedildiğini görüyoruz. Yine gizli ateşe hizmet etmekten bahsedildiğini görüyoruz ki burada da zaten yani Gandalf'a bunun belki de Orta Dünya'ya geldiği zaman Tom Bombadil söylüyormuşa getirmeye çalışmışlar. Hani senin buna hizmet etmen gerekiyor, bu doğrultuda hareket etmen gerekiyor, gücünün kaynağının oradan gelmesi gerekiyor gibi. Yine ilerleyen bir diyalogda Tom Bombadil'in Gandalf'a yine birinci kitapta, yine öykünün başında ilk filmde gördüğümüz Frodo'nun Gollum için hani bu yaratığın keşke Bilbo öldürseymiş dediğinde Gandalf'ın ona söylediği çok anlamlı bir söz vardı hepimizin bildiği gibi. Diyordu ki ölülerin bazıları yaşamı hak eder, yaşayanların bazıları da ölümü ya da tam tersi. Yaşayanların bazıları ölümü hak eder, ölülerin bazıları da yaşamı, doğrusu bu olacak. Sen onlara yaşamı verebilir misin Frodo? Hani ölüm için hüküm vermekte bu kadar acele etme diyordu ve gerçekten orada çok anlamlı bir söz. Gerçekten insanın yaşamaya dair veya işte bir karar alırken, fevri kararlar alacakken kendini düşünmeye yetecek gerçekten çok anlamlı bir söz orada karşımıza çıkıyordu. Burada da bu sözü meğerse Tom Bombadil'den duyuyormuş Gandalf diyebiliriz aslında bir nevi. Yani bu da yine hikayede olmayan, sırf filmde kitapta var diye biz bunu bu şekilde yerleştirelim diye insanların nostalji duygusunu gıdıklamaya çalıştıkları, artık böyle diyalog diyalog bayağı yazılmış şekilde almaya çalıştıkları kısımlardan biri. Yani bayağı göze parmak oluyor. Duyduğum zaman da ben de o etkiyi yaratmadı maalesef. İlk duyduğum, yani ilk filmde duydum ben bu repliği, kitaplardan, kitabı daha sonradan okudum. Ben önce filmleri izleyen bir kişi olarak söylüyorum bunu. Hani gerçekten bende orada güzel bir etki yaratmıştı. Buradaysa bayağı havada kalıyor. Sadece o nostaljiyi gıdıklamak için yapılmış gibi duruyor. Bu kısımları geçersek hikaye olarak ne gördük bu bölümde dersek, yine bence çok fazla bu arkı, bu mitolojiyi yırtan işte Galadriel'in Adar'la ortaklık yapmasını gördük mesela. Yani ne olursa olsun Galadriel gibi bir karakterin orkların başına geçmiş. Yani zaten böyle bir karakter yok da normalde. Yani biz var olduğunu kabul ediyoruz. Orkların başına geçmiş karanlık bir elfle, bayağı ork lejyonlarıyla Sauron'u durdurmak için bile olsa bir savaşa katılması, bir olaya dahil olması, yani kesinlikle bence mantığa, hiçbir şekilde bu hikayenin genel gidişatına, kitaplarına, işte külliyatına hiçbir şekilde uymuyor bence. Hani böyle bir karar vermeleri çok çok çiğ, çok başarısız duruyor. Mesela hikayenin yine benim en çok canımı sıkan noktalarından biri bu oldu. Yine bu bölümde başka ne görüyoruz derseniz, işte az önce bahsettiğim Tom Bombadil'le Istar'ın bu asa bulma hikayesini görüyoruz. Son sınavın senin bu diyor. Yani bu sefer de asanı bulamazsan işte başarısız olacaksın demeye getiriyor. Bir tarafta Sauron, bir tarafta da karanlık büyücü yükseliyor diyor. Yani bildiğimiz Saruman'la Sauron hikayesini, Yüzüklerin Efendisi'nde gördüğümüz hikayeyi burada yine canlandırmaya çalışıyorlar ufak bir şekilde kendilerince. Ve bu noktada da ikilemde bırakıyor karakterimizi, yani Istar'ı. Yani ya gidip Nori'ye yardım edeceksin, çünkü Nori'nin bulunduğu köyde baskına uğramak üzere bu karanlık büyücünün adamları tarafından, ya gidip ona yardım edeceksin diyor, ya da işte burada kaderini gerçekleştirmek için gerekli asayı bulacaksın diyor. Muhtemelen o da Nori'ye yardım etmeyi seçecek ve Nori'ye yardım ederken de bir şekilde asasını bulacak. Çünkü ikisi bir arada olacak muhtemelen. Zaten onun da yapması gereken seçim aslında bu gibi olacak. Onun kaderi de bu olacak. Çünkü o insanlara yardım eden, iyilere daha doğrusu yardım eden bir gücü temsil ediyor olacak gibi duruyor. Muhtemelen hikaye böyle bir şeye bağlanacaktır. Onu da gelecek bölümde göreceğiz. Yine bir başka noktada Numenor'da karşımıza çıkıyor. Numenor'da halkı birden galyana gaza getirip kral olan Ar-Pharazôn'un tekrardan halkın bir farklı bir şekilde gaza gelmesiyle tekrardan kraliçeyi başa getirdiklerini görüyoruz. Tabi burada da ne devreye giriyor? İşte inançların eski bir adeti olan işte bir deniz canavarını çağırarak deniz canavarı mahkumu yok etmezse meğerse o masummuş demeye getiriyorlar. Bu Valar'dan kalma bir gelenekleriymiş. Yani Numenor'u bildiğiniz gibi Valar yükseltiyor zaten, insanlara hediye ediyor. Onlara olan inançlarından kalma bir işte mahkeme çeşidi diyelim ama mistik bir mahkeme. İşte bir deniz canavarı geliyor. O canavar size zarar vermezse masumsunuz, zarar verirse Valar'ın gönderdiği bir canavar olarak da düşünüldüğü için bu yani suçlusunuz anlamına geliyor. Yani öldürürse siz zaten.
Yani böyle bir ritüelde tam Elendil bu duruma maruz kalacakken kraliçe araya giriyor. Ben yapacağım diyor ve daha sonradan da canavar ona zarar vermediği için masum olduğu görülüyor ve halk yine tekrardan gaza gelip o zaman kraliçe sensin demeye getiriyorlar. Ya zaten olması gereken gidişatın, yani kraliçenin sabit kalıp Ar-Pharazôn'un bir şekilde politik oyunlarla kraliçeyle evlenerek daha sonra işte kraliçenin önüne geçerek, hani onun da artık kocası olduğu için krallığı ele geçirmesi gerekiyordu. Hani hikayenin bu şekilde ilerlemesi gerekiyordu. Ama maalesef burada da hani bu noktayı bile illa biz değiştirelim demişler ve bu şekilde bir noktaya sürüklediler. Bakalım ilerleyen kısımlarda tekrar kraliçenin taç giydiğini göreceğiz muhtemelen. Ve daha sonra da Ar-Pharazôn bir şekilde onunla evlenecek gibi duruyor. Benim düşüncem bu şekilde bu kısımla ilgili. Yine yani çok sığ, çok çiğ kalan bir sahne olmuş bence. Özellikle bu halkın işte çok kolay fikir değiştiriyor biliyor olması. Numenor'da sözde akil, sözde üstün bir insan nüfus yaşıyor ama buradaki elfler bile zaten bu vasatlıktaysa buradaki halkın da böyle hani hiç yüksek insan soyuymuş gibi göstermemesi de normal karşılayacağız artık. O noktada canımı sıkan bir noktada zaten bu Elendil'in kızı, ya bu gerçekten çok yani çok gıcık bir karakter yapmışlar. Gerçekten insanın nefret edesi bir karakter. Yani babasına bu kadar ihanet ediyor olması, hani Ar-Pharazôn'un bu kadar peşinden körü körüne gidiyor olması filan gerçekten çok tiksindirici. Yani bu noktada bu karakterden bu kadar nefret etmemizi istiyorlarsa benim açımdan bunu başarıyorlar. Dizinin başarılı bulduğum noktalarından biri hani bu karakteri gerçekten tiksindirici bir hale sokmayı başarmışlar. Dizinin en vurucu noktasıysa Eregion'a saldırı kısmı tabii ki. Orada Sauron'un bayağı böyle Celebrimbor'u böyle bir Loki'nin büyüsüymüş gibi, özellikle bana burada Marvel'daki Loki'yi hatırlattı. Hani böyle bayağı bir illüzyon yaratıyor. Yani şehir saldırı altındayken seslere Celebrimbor dışarı çıkıp bakmak isterken orayı böyle güllük gülistanlık ona gösterebiliyor olması falan böyle. Sauron'un bu büyücü, bu yanıltıcı kısmını güzel yansıtmışlar aslında. Hikayenin sevdiğim noktalarından biri oldu. Yani gerçekten birini manipüle etmek istediği zaman ne kadar güçlü olabileceğini, ne kadar yüksek derecede görü yaratabileceğini gösteren bir sahne oldu. Benim bu bölümde en çok keyif aldığım noktalardan biri oldu bu Sauron'un yarattığı mistik büyüsü, işte bir görü yaratma yeteneği. Onun dışında hani Celebrimbor çok zayıf bir karakter. Gerçekten hani çok kolay manipüle edildi. Hani hiçbir şekilde hiçbir noktada kendi ağırlığını koyduğunu karakterin göremedik. Hiçbir tercihte böyle çok yüce bir elf demircisi havası hiçbir şekilde veremedi. Hani Feanor'dan sonra belki de gelmiş geçmiş en büyük elf demircisi olmasına rağmen hani çok sıradan bir karakter olarak kalıyor. Yani burada EA Electronic Arts'ın çıkarttığı bu Middle Earth oyunları vardı işte, Middle of World of War, Mordor muydu? War of Mordor muydu? O tarz bir oyundu sanırım. Baya böyle Assassin's Creed benzeri bir oyundu. Orada Celebrimbor'u ben ilk yani canlı olarak görmüştüm. Hani oyun evreninde de olsa. Yani oradaki karakter buna kesinlikle bin basar. Hani ara sahnelerde falan karşımıza çıkıyordu. Veya işte ana karakterin yan karakteri gibi bir şeydi hani hikayede. Yan rolü gibi bir şeydi karakter aslında. Hani oradaki o sinematiklerde çıkan Kelebirimbor bile hani buradaki Celebrimbor'a bin basar. Kesinlikle hani oradaki küçük sahnede gördüğüm Kelebirimbor bile çok daha başarılı yazılmış bir karakterdi. Hani burada çok vasat bir karakter olarak kaldı Kelebirimbor. Yani o şekilde devam edecek muhtemelen. Eregion'a saldırı işte dediğim gibi hikayenin finaliydi zaten bu bölümde ve en azından bizi birazcık tatmin edecek bir savaş sahnesi izleyeceğiz gibi duruyor böyle. Mancınıklarla filan bayağı böyle bir saldırı göreceğiz Eregion'a. Muhtemelen Gil-galad'ın gönderdiği bir ordu da olacak. Oraya işte Elrond falan da haber vermeye gitmişti. Hani oraya göndermemiz lazım, ordu sevk etmemiz lazım falan diyordu. Belki de orada bir Elf-Ork savaşı da izleyeceğiz gibi duruyor. Finale doğru muhtemelen 7. bölümde olmasa da 8. bölümde büyük bir savaş sahnesi izleyeceğiz muhtemelen. Son olarak bir Khazad-dûm'dan ve oradaki cücelerden de bahsetmek istiyorum. Bu bölümde onları da gördük. Aslında bu bölümde çok fazla noktayı gördük. Yine dağınık bir filmdi, dağınık bir bölümdü. O daha net bir bölüm değildi. Khazad-dûm'da da yine Durin'in işte yüzeye karşı koyamamasını görüyoruz. Ve Prens Durin'in ve karısının da yine babasının kurallarına, kanunlarına karşı gelmeye çalıştığını görüyoruz. Yani yine orada bir noktada işte ekstra bir kazı çalışması için gönderdiği bir ekibi durdurmaları filan, ne bileyim hani siz onu durdursanız bile ne olacak yani, bir 5 dakika sonra tekrardan oraya bir ekip göndermeyecekler mi? Hani yarasaları filan salıyor üstüne ama hani ne kadar karşı koyabilirsin? Adam sonuçta kral yani, sen onun hani buyruklarına ne kadar karşı koyabileceksin orada? Adam orayı kazılacak diyorsa kazdıracak bir şekilde. Yani bu dizide zaten kralların, işte ne bileyim soyluların, yüce karakterlerin bir türlü o hani kralmış gibi, soyluymuş gibi, yüceymiş gibi hissettirememesi, bunu verememeleri, söyledikleri sözlerin derinliğinin olmaması veya emirlerinin tam olarak yerine getirilmiyor olması falan, bilmiyorum, çok sığ kalıyor, çok çiğ kalıyor. Yani izlerken can sıkıcı noktalarından biri oluyor bu. Yine görsellik güzeldi. Özellikle Numenor'daki bazı sahneler, işte geçiş sahneleri filan, yine Eregion'daki sahneler falan, görsellik, o canavarın görünümü falan, yani o tarz şeyler güzeldi. Görsellik konusunda her zaman başarılı zaten. Onun dışında çok dağınık, çok fazla noktaya gittiğimiz, tam bir odağı olmayan bir bölümdü 6. bölüm. Bilmiyorum siz bölümden ne hissettiniz, nasıl bir keyif aldınız? Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Benim için dizi kendi çizgisinde devam ediyor ve bu maalesef olumsuz bir şey. Bir türlü bizim istediğimiz seviyeye ulaşmadı hikaye. Zaten bu saatten sonra da ulaşacağını da çok zannetmiyorum. Ben dediğim gibi en azından biraz daha fazla aksiyon görerek mutlu olacağım. Yani bu minvalde, bu sınırlar içerisinde biraz daha fazla aksiyon görürsem, biraz daha hareketli aksiyon sahneleri görürsem, çünkü görselliği iyi en azından, bundan tatmin olacağım. Onun dışında hikaye beni maalesef içine çekemiyor bir türlü. Fikirlerinizi ve görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.